Who would you date? Who would you date? Who would you date yapalım. Jennifer Elizabeth, Jennifer Lawrence ile dateleşirim. Kim Kardashian mı, Taylor Swift mi? Kim? Dolgun bir kere amına. Emily mi, Keira mı? İkisi de ilgimi çekmiyor. Emily diyeceğim. Falan filan. Catherine mi, Alex mi? Alex. Pokimane mi, Sava mı? Pokimane bence böyle görünmüyordur. Sava. Shailene, bu nasıl okunuyor ismi? Barbara. Bu Barbara manken olan Barbara mı? Barbara diyek. Manken. PSD Peach bu arada. Of course yani. Anne mi? Anne, anneyle işimiz olmaz Addison. Anneler kutsaldır beyler. Şimdi haddinizi bileceksin. Ana. Ana dediğin ana gibi yar, Bağdat gibi diyar olmaz birader. Şimdi canım anam benim. Anadır. Anadır. Margot mu Millie mi? Margot Robbie.
Anneler sevir.
Budur. Madison mı Victor? Bu kim amına koyayım? Bu kim yani? Buradan ben ne anlayayım? Bu ne? Kim bu? Ben Madison diyeceğiz tabii ki. Wonder Woman mı? Selena Gomez mi? Selena Gomez değil. Kesinlikle. Biri mi? Melissa mı?
Selam.
Biriye bakıyoruz. Biriye bakıyoruz. Biri değil, Melissa diyeceğim ben buna. Selena Gomez seven gitsin Kylie. Selena Gomez seven gitsin foseptik çöp kutusuyla bakışsın amına koyayım. Emma mı? Emma Watson mu? Blake mi? Şimdi Emma Watson'a bakıyoruz. Blake'e bakıyoruz. Emma Watson'a bakıyoruz. Blake'i seçiyorum. Vanessa mı Rachel mı? Şimdi Vanessa diyeceğim. Bana diyeceksiniz ki abi Vanessa da şöyle böyle. Ben o yüzden Rachel'ı seçer yoluma devam ederim. Rachel da umurumda değil. Tessa mı Sava mı? Sava. Tamam mı? Çok hızlı. Jennifer mı Peach? Peach'i seçiyoruz. Barbara mı Kim? Ben Kim Kardashiancıyım kardeşim. Var mı? Kim Kardashian'dır. Margot mu Ana mı? Ana'dır. Tamam mı? Blake, Melissa Blake. Çok basit. Alex mi Madison mu? Madison. Rachel mı Kylie? Madison mu? Emily mi? Yalnız bir şey diyeceğim. İyi ki gözümü takip eden o şeyden yok. Aygıttan yok. Olsa çünkü yani çok korkunç olurdu. Yani göz takip eden aygıttan olsa yarrağı yemiştim şu an bu yayında. Çünkü gözüm durmadan dıf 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 diye böyle böyle kayıyor yani gözüm. Addison seçelim hızlıca. Blake mi Sava mı? Bak yine mesela gözüm dıf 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 diye kaydı salak salak. Sava'yı seçiyorum.
Kardashian seçiyoruz. ST Peach seçiyoruz. Ana seçiyoruz. Sava seçiyoruz. O kadar da gidemez amına koyayım şimdi Kim Kardashian. ST Peach seçiyoruz. ST Peach'le dateleşiyormuşum arkadaşlar. Yapacağımız şey bu. ST Peach'miş yani. Bilmiyorum, emin değilim. Kim seçil? ST Peach seçilmedi mi?
Merhaba.
Peach 14. mü? Bir de kim? İkinci Pokimane mi? Bra! Bu gerçek kim? Kör ve topallar mı yaptı bu anketi amına koyayım?